Şimdi mübarekler, piyasada bu kadar kafir varken siz gelip benim gibi ehli iman, taat ve ibadeti yerinde ticaret ehli bir mümine çattınız. E tamam, bir takım kullar etrafta bizi yandaş mafya olarak niteliyor olabilirler. Ama biz bu yaftayı üzerimize yapıştırmamak için hizmette gayret için her türlü çabayı sarf ediyoruz. Çünkü bizim eserlerimiz işte gördüğünüz gibi ortadadır.
Maşallah.
Ne diyor kitapta? El ecelul mahlukat el ente kuntayul işaret. Yani diyor ki eceli gelen fare kedinin götüne parmak atarmış. Adamın birisi idam sehpasındayken cellat boynuna ipi geçiriyor. Adama soruyor, diyor ki son bir isteğin var mı? Adam mübarek işte diyor ki Allah diyor beterinden saklasın.
Amin.
Cellat kafir işte gülüyor. Ki ya birazdan diyor altındaki sandalyeye bir tekme atacağım, sallanıp gideceksin. Bundan daha beteri ne olabilir ki diyor adama. Adam mübarek diyor ki ona. Öyle deme diyor. Cellat efendi, cellat efendi diyor. Beterin diyor beteri var diyor. Tam o anda bir atlı dört nala koşarak geliyor. Ve diyor ki cellata, İdam mahkumunun diyor boynundan ilmeği çıkartın diyor. İdam cezası kaldırıldı diyor. Mahkumu diyor kazığa oturtacağız diyor. Ne diyor kitapta? Meftayül bil hayr, yani ölümün bile hayırlısı. Cuma namazından sonra cami yaptırma yararına para toplayan müminler gibi hep bir ağızdan konuşmayın ya.
Abicim biz şimdi size olan borcumuzu Türk lirası mı, euro mu, dolar mı nasıl ödeyelim onu sormaya geldik. Sonradan bir yanlışlık olmasın diye yani.
Yok lan, ne alakası var? Öyle değil. Tam olarak o değil. Şimdi
Kardeşim senin ne dediğin önemli değil. Hacamat abimizin ne dediği önemli. Öyle değil mi abi?
haklı.
Şimdi bu 27 gün içerisinde toplaması çıkartması yapıldıktan sonra her türlü devlete ve millete ait para kabulümüzdür. Bu konuda ayrımcılık ve ırkçılık gütmüyoruz. Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Buranın maklubesi makbuldür. Ha şöyle yiyin biraz semirin ya. Sonra maklube üzülmez mi ben ne ellere düştüm diye, değil mi? Ne diyor kitapta? El ente zıkkımul ümük vel minel zeynelül bülük. Ta ente zıkkımul ümük ve minel şerri na ma fişkalla ve bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar bülük. Yemezse ümük nah kalkar bülük. Hadi Polat'ı da biraz dışarıya çıkarın. Yemeğini yesin, karnını doyursun ya. Yazıktır mübarek. Ha şöyle biraz ye ya, biraz ye. Semir biraz ya. Ben hacamatı yarın senin nereden kaptırayım mübarek?
Göbek var.
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Evde anlatacağım her şeyi Süleyman. Acık sabret eve kadar.
Ya hayırdır mübarekler? Sosyal demokratlar gibi bir fikir birliğine varamadınız.
Şimdi Hacamat abi, şimdi hani bu bana Hacamat abi zamanda Süleyman her şeyi anlatacak şimdi.
Hay yavrum söyle.
Anlat bakayım.
Selim vur Selim. Öyle değil Selim. Sırtına vur. İyi misin mübarek? Vallahi gidiyorsun sandım ya. Bakın bana yeni bir yedi emin aratmayın ya.
İyi.
Hadi söyle bakalım ne diyeceksin?
Ne anlatacağım lan ben piç?
Ağzını bozma münafık Süleyman. Anlat işte her şeyi Hacamat abiye anlat. Münafık. Anlatacak şimdi.
Her şey ne lan?
İşte her şeyi bildiğin her şeyi anlat.
Hadi dinliyorum yavrum.
Şimdi
Sen kelamını unutma, ben şu telefona bir cevap vereyim.
Hay Allah razı olsun kim aradıysa. Tansiyonum düştü oğlum. Senin var ya.
Selamünaleyküm. Hayırdır mübarek?
Abi bu adam 6 saat geciktirdi borcunu.
Ha.
Bankaya gideyim, çekeyim, gelem gibi bir şeyler dedi ama pek bir şey anlaşılmıyor.
Ha.
Çok kan geliyor ağzından. Herhalde iç kanaması var.
Ha. E konuş mübarek, biz seni duyuyoruz.
Abi tırnaklarını söktüm. Parmağın birini kestim. Parmak da kayboldu zaten, bulamıyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Mübarek siz adamı hazırlayın. Alet edevatı da bir yerleştirin, ben hemen geliyorum. Hadi, hadi selamünaleyküm. Ben verilen sözlerin her zaman yerine getirilmesini isterim.
Öyle olmak lazım Hacamat abi.
sözünü nere olmak lazım?
Hadi bakalım biz gidelim, hadi size A, E, O.
Söylediği her kelime altın değerinde olan tek abim. Söyle beni çağırttırmışsın, hayırdır?
Hayrı şerri konuşunca anlayacağız Onur Mümin. Selim, sen Polat'ı çişe çıkarır mısın oğlum?
Buyur abi. Nasıl çıkarmam abi?
İyi, hadi birlikte şöyle çıkın, bol bol oksijen alın, olur mu?
Nasıl olmaz abi?
Selim. E hadi oğlum alsana. Haydi bakayım Polat. Haydi.
Abi maşallah, senin burası da darıcı hayvanat bahçesi gibi. Öküzü yılanı bol.
Ne diyor kitapta?
Ne diyor abi?
Vel minel mahlukatul alemul hayran vel te'a ente gönülül seyran. Yani diyor ki hayvanı sevmeyen insanı sevemez.
E doğru abi. Hangi kitap bu?
Onur Mümin ne yersin?
Ne yiyelim abi?
Kızarmış pinar sopası var, yer misin?
Yok abi, bende reflü var. Maşallah senin de bugün ziyafet günün ha. Arkadaşlar ziyafet vermişsin, hiç bize söylemiyorsun.
Anlattılar demek.
Ha, anlattılar. Vallahi terlemişler.
Ya Onur Mümin, sen bu işin ciddiyetini bu mübareklere anlatmıyor musun? Sen demiyor musun onlara Hacamat abim sizi etinizi kemiğinizden, kemiğinizi derinizden ayırır diye?
Diyorum abi, anlatıyorum ama şimdi bunlardan bir tanesi anne sütünü az almış, diğeri de akraba evliliği, biraz geç idrak ediyorlar. Abi bunları boş verelim de ben sana çok önemli bir şey anlatacağım.
Vallahi.
Vallahi Allah canımı alsın.
İnşallah. Ne diyor kitapta? Vel menel sette nimetul zevk vel teala sevabul zerre. Yani diyor ki verilen nimetin her zerresinden zevk almak sevaptır diyor.
Abi o zaman bize kitabına göre yalamak yakışır yani.
E o zaman haydi bismillah.
Haydi bakalım.
Ya Onur Mümin, vallahi ve billahi 2 dakikada bağladın beni ha.
Yok be abi, olur mu öyle şey ya?
Vallahi, vallahi bağladım.
Yapma gözünü seveyim ya. Abi <clears throat> sen şimdi bana böyle bir tane pazar tezgahı ayarla, gerisini hiç merak etme.
Ya tamam dedik, tamam ya. Onur Mümin.
Ha.
Ya yoksa pazarı mı soymayı planlıyorsun?
Yok be abi.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Ya ne oluyorsa bu dondurmadan oluyor ha.
Yaladıkça açıldık vallahi.
<laughs> Vallahi billahi tövbe estağfurullah ya. Ya Onur Mümin, ben seni bugün cumada görmedim.
Evet. Abi olur mu öyle şey? Ben hemen senin sağ arkandaydım. Ben perşembeden hazırlanıyorum cumaya. Olur mu öyle şey?
Allah Allah.
Vallahi.
E o zaman yalayalım gitsin ya.
<laughs> Yalayalım ya.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Hayırdır mübarekler, takka işine mi girdiniz ya?
Aleyküm selam ve berekat. Hacamat Bey sizin ne işiniz var burada?
Ya burası pazar değil mi yavrum? İnsanlar aradıklarını bulmak için gelirler. Bak nihayetinde ben de aradıklarımı buldum işte.
Hacamat abi biz de kaçmıyoruz ya affedersin yani. Bak ben darlanmaya başladım artık dayanamıyorum yani ha.
Öyle konuş.
Süleyman dürtme beni bir elini bir çek bir dakika ya. Hacamat abi çok affedersin de ben bu şeker kutusunu gördüm mü? Şişt, görmedim. Süleyman bir dakika.
Maya Allah aşkına.
Hacamat abi içinden bir tane şeker yedim mi yemedim. Parayı ben mi harcadım? Harcamadım. Ama ben dayanamıyorum artık. Burama kadar geldi ben. Her gün Azrail gibi seni görmekten yeter artık bıktım ben be.
Allah'ını seversen bak.
Oh be.
Şelo, pazardan cemaati boşaltın yavrum.
Ne diyor?
Sıçtınız diyor.
Çeyrek altın, tut bakayım. Polat'ı da götürün, birazdan olacaklara şahit olmasın sahibi.
Hacamat abi sen acaba bir şeye mi sinirlendin?
Şimdi mübareğin biri Afrika'nın üzerinde uçağıyla gezerken uçak tabii birden arızalanıyor ve ormanlık bir alana iniş yapıyor mecburen. Tabii şükürler olsun adama hiçbir şey olmuyor fakat ormanın içerisinde bakınırken bir Afrika kabilesinin kendisine doğru yürüdüğünü görüyor. O anda diyor ki adam, işte diyor şimdi boku yedik. Tövbe estağfurullah. Tabii bunları düşünürken içinde nur yüzlü bir dedenin sesini duyuyor. Dede buna diyor ki, korkma diyor evladım, korkma. Dede diyor ben ne yapacağım? Bak diyor şuradaki mızrağı görüyor musun? Evet diyor görüyorum. Mübarek işte. Al diyor o mızrağı. En önde yürüyen renkli giysileri olan adamın diyor tam kalbine sapla diyor. Adam alıyor mızrağı. Gidiyor en önde renkli giysileri olan adamın tam kalbine saplıyor. Dede o anda diyor ki buna, evladım diyor işte şimdi boku yedin. Bilmem anlatabildim mi? Yani diyor ki el lugatul hissiyat el ente duhulul makat.
Makat?
Yani diyorum ki eğer o diliniz bir daha böylesine uzarsa alırım onu götünüze sokarım.
Senin
Hayırdır ya, bu mübareğin bir rahatsızlığı mı var?
Kendisi göt konusuna acık hassas. Hacamat abi acaba sen böyle oturmasan mı diyorum ben?
Ne ya mübarek?
Süleyman'ın fobisi var da.
Ne diyor kitapta? El ente milhata vel kubbayul hamam ta minel şerrul vücutul safam. Yani diyor ki hamamda terlemek sevaptır. Ne diyor kitapta? Diyor ki el emel kulta vel hala kul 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 kul. Çeyrek altın şu kitabı getir bakayım. Yaşlılık işte her zaman hatırlayamıyorsunuz. Of hikayeler olan oğlum. Bunu vereceksin. Evet ne diyor ne diyor? Ha. Diyor ki el ente kul meftayul hafta ya günahul meftayul safta. Yani diyor ki bir kulu diyor işkenceyle cezalandırmak istiyorsan onu kendi günahıyla baş başa bırak diyor. Onun için ben size işkence yapmaktan vazgeçtim.